Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda size Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün 16 Ocak 1923 tarihinde gerçekleştirmiş olduğu İzmit Basın Toplantısı'ndan bir parça sunacağız. İzmit Basın Toplantısı'nın önemi yeni takip edecek olanlar veya yeni yayınımızı dikkate alanlar için belirtecek olursak, Büyük Batı Anadolu gezisinin bir parçası olması ve aşağı yukarı 3,5 yıl önce açılmış olan meclisin ve bitmiş olan, kazanılmış olan Kurtuluş Savaşı'nın ardından yapılan büyük bir gezi olmasında yatmaktadır. Dolayısıyla hem meclis çalışmaları hem Kurtuluş Savaşı'nın kazanılması bir zafer hem de bu süreçte yapılanlarla ilgili birincil ağızdan halka bilgilendirmede bulunulmuştur. İzmit Basın Toplantısı peki bu gezinin neresinde yer almakta? Çok önemli bir ayağında yer almakta, öyle söyleyebiliriz. Çünkü bütün basın mensupları buraya davet edilmiş ve onlara birinci ağızdan, dediğim gibi Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün kendi ağzından bu süreçte, 3,5 yıllık süreçte yapılanlar, edilenler izah edilmeye çalışılmış. Bundan sonraki süreçte neler olup biteceği de anlatılmaya, iletilmeye, aktarılmaya çalışılmıştır. Bu sayede halkın aydınlatılması için sarf edilmiş ve artık yıkılmış, yok olmuş olan Osmanlı İmparatorluğu'nun da Osmanlı İmparatorluğu'ndan sonra Türk milletinin nasıl bir yönetim, nasıl bir gelecek düşündüğü veya beklediği, hedeflediği konularında fikir alışverişinde bulunulmuştur. Daha önceki yayınlarımızda bahsetmiştik. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk öncelikle meclisin çalışmalarından bilgiler vermiştir. Çünkü meclis çok önemli bir kurumdur Mustafa Kemal Atatürk'ün, Ulu Önderimizin gözünde. Çünkü artık bahsetmiş olduğumuz üzere yıkılmış bir imparatorluk vardır. Miadını doldurmuş bir imparatorluk vardır. Yok olmuş bir imparatorluk vardır. Peki bunun yerine ne geçecektir? İşte bunun yerine geçecek olan yönetim şeklinin halka dayandığını insanlara anlatabilmek, halka anlatabilmek için, hala kafasında soru işareti olanlara asıl anlatabilmek için meclisi Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk son derece önemsemiş ve onunla ilgili bilgileri geniş geniş sunmaya çalışmıştır. Daha önceki yayınlarımızda bunlardan bahsetmiştik. Şimdi yine meclis içerisinde olup bitenlerle ilgili bir kısmı sizlere sunalım. Bunlardan en önemlisi doğal olarak halifelik ile ilgili durumdur. Biliyorsunuz halifelik de saltanatla birbirinden ayrılmıştır. Cumhuriyet öncesinde, hatta bu toplantı öncesinde birkaç aylık süre öncesinde ve halifeliğin ruhiyeti meclise verilmiştir. Bununla ilgili olarak doğal olarak memleket çapında bazıları mırın kırın etmeye başlamışlar. Ve bu mırın kırın edenlerin talepleri veya dillendirdikleri olaylar meclise kadar gelmiştir. Bazıları da bununla ilgili yayınlar yapmaya başlamışlar ve halifeliğin bir şekilde tekrar geri gelmesine çalışmışlardır. Elbette Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk buna tamamen karşıdır. Fakat bir şeye karşı olmak onun olmayacağını sizin garanti etmenizi sağlamaz. Eğer bir şeye karşıysanız onun olmaması için de çaba sarf etmelisiniz. İşte Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk bu konuda neler yapmış, olayı hangi açılardan ele almış? Bakın şöyle devam ediyor. Peki, yaptığımız, yapmak istediğimiz şeylerin siyaseten, fennen, ilmen, dinen, memleket ve milletin hayat, refah ve saadeti noktayı nazarından doğru olup olmadığını tetkik edelim. Yani diyor ki bir sürü laf söyleyen, bir sürü söz söyleyen, bir sürü aykırı sesler çıkaran insanlar var. Fakat bizim yaptıklarımızı değerlendirirken tamamen farazi konuşmalar gerçekleştiriyorlar. Halbuki yaptıklarımızı kendi sözleriyle siyaseten, yani politik olarak, siyaset olarak, fennen, yani bilimsel olarak, ilmen, bilimsel olarak, dinen, dinsel olarak bu memleket ve milletin, ki o memleket ve millet yıllar yıllar boyu düşman çizmesi altında kalmıştır ve Osmanlı'nın adeta sömürüsü altında da kalmıştır. Bu topraklar, yani o topraklardan bahsedeyim, o topraklar kanla sulanmış ve o topraklarda yaşayanlar da tamamen birer sayıdan ibaret bulunmuştur. O sayı da nedir? Savaşta canını verecek kişi sayısı. Kesinlikle memleketin imarı için, memleketin ileriye gitmesi için, insanların refah, huzur ve mutluluk içinde yaşaması için çaba sarf edilmemiştir. Bunu şimdi bile Anadolu'yu birazcık gezdiğimizde çok rahat görmekteyiz. Her ne yapılan büyük yapılar, inşaatlar veya halkın yararına işler varsa onların temelinde Osmanlı'nın öncesi dönemleri görmek mümkün. Yani Selçukluları dahi görmek mümkün ki Roma'yı, Bizans'ı geçiyorum. Onlardan bile kalan pek çok yapı Osmanlı döneminde kullanılmış. Hatta ve hatta hala o temel yapıların üstüne çıkıp bizim kullandığımız, şimdiki insanların kullandığı yapılar da mevcut. Düşünün, Osmanlı'nın bu toprakları, bu halkı ne şekilde fakir bıraktığını. Dolayısıyla Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk diyor ki bizim yaptıklarımızı, yani halifelikmiş, saltanatmış onları falan bir kenara bırakın. Bizim yaptıklarımızı akıl ve mantıkla değerlendirin. Doğru mu yanlış mı? Diyor. Ve büyük gazeteci, büyük yazar diyelim, Falih Rıfkı Bey, Falih Rıfkı Atay diyor ki paşam sulhtan sonra daha güç olur. En münasip zaman bu zaman. Yani bu halifelik mevzunu artık bir şekilde sonuca ulaştırmanın zamanının şimdi olduğunu söylüyor Falih Rıfkı Atay. Ahmet Emin Bey ise vaziyetin açık olmamasından ileri gelmiyor mu? Hilafetin bütün alemi İslam'a yaygın bir müessese olduğu meydana çıkar. Dahili bir mesele olmak mahiyetini kaybeder. O da başka bir açıdan ele almış ve daha böyle İslam ülkelerinin hepsinin dikkatli izlediği bir durum olduğunu beyan etmeye çalışmış. Bunun karşısında Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk bakın ne demiş. Biz bu meseleyi siyaseten halletmişizdir. <laughs> Aslında gayet basit. Yani çok açık, çok net, çok temel olarak duru sözcüklerle, duru cümlelerle olayı kapatmış. Dünya yüzünde müstakil ve yeni bir Türk devleti vardır. Devleti kuran milletin bir Türkiye Büyük Millet Meclisi vardır. Memleketin yegane hakiki mümessili bu meclistir. İşte burada da meclise ne kadar önem verdiğini, yönetimin, egemenliğin millette olduğunu, bunun da meclis aracılığıyla kullanıldığını tekrar tekrar anlatmakta kendisi. Türkiye Devleti'nin reisi de vardır. Bu şekil şer'idir, ilmidir. Bilhassa istiklali devleti en iyi muhafaza edebilecek bir şekildir. Türkiye Devleti başka bir makam tanımaz. Yani hilafetmiş, saltanatmış bunları artık tanımaz diyor. Haddi zatında başka bir makam yoktur. Yani makam-ı hilafetin vaziyeti ve mahiyeti, resmiyesi yoktur. Bakın yine çok açık, çok temel, duru cümlelerle, duru sözcüklerle olayı anlatıyor. Hilafetin herhangi bir resmi makamı, herhangi bir resmi içeriği, resmi durumu bir şey söz konusu değildir. Çünkü o devir kapanmıştır. O devir bitmiştir. Yeni Türk Devleti'nin hilafetle bir bağı, bağlantısı yoktur. Bu çok temel olarak burada belirtiyor. Devam ediyor kendisi. Hilafet demek bütün alemi İslam'a şamil bir idare noktası demek ise tarihte bu hiçbir vakit vaki olmamıştır. Yani diyor ki halifelik diyor bütün İslam'ı etkileyen, onu yöneten, onu yönlendiren bir makamsa veya bir durumsa bu tarihte hiçbir zaman bu şekilde görülmemiştir diyor ki son derece haklıdır. Biraz tarih okuyan, biraz tarih bilen böyle olduğunu çok net görür. Kaldı ki hepimiz biliyoruz ki bizi, yani Osmanlı'yı sırtından vuran da zaten Osmanlı'nın hesapta Osmanlı'ya halifelik aslında adı altında bağlı olan insanlardı, yani Araplardı. Dolayısıyla tüm İslam topluluklarını yönlendiren, onlara yol gösteren, onların kayıtsız şartsız desteğini almış bir hilafet zaten yoktu. Bunu söylüyor kendisi. Diyelim ve yayınımızı burada sonlandıralım. Sonraki yayınımızda buluşabilmek umuduyla hoşçakalın.